Köylerde bayram bir başka güzel. Denizli'nin Sarayköy ilçesine bağlı Kırsal Hisar Mahallesi'nin sakinleri her bayram keşkek hayrı geleneği sayesinde bir araya geliyor. Köy meydanındaki buluşmaya gurbetten gelenler de katılıyor. Kurulan sofralarda keşkek eşliğinde bayramlaşılıyor.
Ocaklar kuruldu, kazanlar dizildi. Kazanların altı asırlardır sürdürülen bayram geleneği için yakıldı. Et ve buğday odun ateşinde pişirildi. Karıştırılıp uzun uzun dövüldü. Denizli'nin Sarayköy ilçesine bağlı Kırsal Hisar Mahallesi'nde Ramazan Bayramı keşkek hayrıyla kutlanıyor. Mahalle sakinleri köy meydanı ve okul bahçesine kurulan sofralarda bayramlaşıyor.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Nasılsın, iyi mi? İyiyim, çok şükür elhamdülillah.
Her sene Ramazan bayramının birincisi günü bu keşkemizi yapıyoruz. Tüm halkımız burada her bayramda buluşur, bu yemeği yapar, kabirlik ziyaretini yapar. Burada herkes birbirinden bayramlaşır. üç bin kişilik yemek veriyoruz.
Geleneği yaşatan mahallede her bayram nüfus gurbetten gelenlerle katlanıyor. Akrabalarla hasret gideriliyor.
Annemin köyüne e, ziyaret etmeye geldik. E, güzel yani, toplaması güzel, toplaşması. Bayram nedeniyle herkes birbirini görüyorlar.
Bayramın birinci günü. Burada e, yemek verilir e, hayırsever tarafından. E, sabahtan keşkeğimizi dövdük. E, şimdi yemeğimizi yiyoruz. Güzel bir bayram geçiriyoruz.
Keşkek hayrı geleneği mahallede yirmi üç Nisan ve yirmi dokuz Ekim'de de yaşatılıyor.